Güller altında gel.
Ah, bak kurban olayım sana.
He.
Çok sevgili bir arkadaşımın Latife.
He.
Burayı çok güzel yaptı, açtı kız. Çok beceriklidir. Allah aşkına beni mahcup etme. Allah aşkına yani.
Sernur'un yeri dedi durdu. Ortakent yolunda Yalıkavak'a çıkarken böreği çok güzelmiş.
Evet. Ama Sernur'un her şeyi çok güzeldir.
Su böreği.
Bak beni rezil etme.
Yok yani bakacağım, bir tadına bakacağım.
Allah aşkına. Sen biraz ukalalık yaparsın.
Ama
Şefim diye yapma bunu Sahrap.
bir su böreğinin tadına bakmam lazım.
Baştan söylüyor. Bilmiyorum.
Bir poğaça moğaça bilmiyoruz yani.
Ah, geç Latifeciğim geç, bu beni mahcup edecek gene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay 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 Sernur.
Sen, burası çok
Neredesin?
Hoş geldiniz.
güzel.
Hoş bulduk
Sernur.
Hoş
hayatım.
Ay ne
geldiniz.
Hoş bulduk.
tatlı Sernur.
Sefalar getirdiniz.
Bak Sernur ne şekerdir, görüyor musun?
Sernur. Nasılsınız Sernur Hanımcığım?
Sağ olun efendim, çok mersi.
İtalyan selamlar.
Evet, evet, evet.
Biz açık hava diye maske artık birbirimizi büyütüp taktık.
Efendim burada sadece size bir masa ayırdık. Diğer müşterilerimize, konuklarımızı dışarıda ağırlıyoruz.
Ha. Ay yaşa sen.
Böyle izole, keyifli bir ortam.
Ay hele bacım şu lambanı bir aç göreyim nasıl yanıyor o.
Yani vallahi ama ay ay ay.
Lambası da... Şu kuşum da burada.
Evet.
Tatlışkom da.
Evet.
Şu kuşum.
Şu koş nerede? Akşam orada, sabah orada.
Ay çaylar filan konmuş.
Olsun, olsun.
Otur Sahrap'ım.
Oturayım. Sernur Hanımcığım, bunları hep siz mi hazırladınız?
Evet efendim, hepsini sizler için hazırladık. Umarım.
Börekleriniz var.
Evet, ev yapımı su böreğimiz, kıymalı peynirli su böreğimiz var.
Ay sağ.
Var.
Böyle poğaçalarımızı yaptık.
Siz kendiniz mi yapıyorsunuz bunları?
Evet efendim, hepsini biz yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Ben reçeller bu
Hepsi. Efendim reçellerde ne var? Acı biber reçeli var, o üzüm reçeli.
ne bu? Bu üzüm reçeli.
Üzüm reçeli var. Hemen önünüzde gelincik reçeli var.
Gelincik bu çiçeğinden.
Bakın bu da acı biber reçeli.
Aa, onu biliyorum sen.
Bu vanilyalı limon. Bu fırında zeytin.
Bakayım ona bir fırında nasıl zeytin yapıyorsunuz yani?
Efendim 180 derecede bir saat olarak portakal kabuğu, limon kabuğu, tabii.
Aa. Fırında zeytin.
Bir sürü. Evet, bir sürü otların harmanlanmasıyla yapılan bir şey.
Ya ya.
Sonra bunları zeytinyağı içine koyuyorsunuz.
Sana dedim.
Yok, zeytinyağıyla beraber pişiriyoruz.
Ben fırında.
Tabii tabii, ona ekmeğinizi güzel güzel banabilirsiniz.
Ya. Ya.
Mis gibi kokar.
Mis gibi koktu.
Ha. Ha.
Evet, evet.
Sana söyledim.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Umarım beğenirsiniz.
Sernur Hanımcığım, biber, acı biber reçeliniz orada.
Buyurun. Evet.
Öbür reçele bir bakayım neymiş melek
Acı biberi ver de görsün.
Efendim, bu
O
Göreyim.
vanilyalı limon.
vanilyalı limon.
Ha, limonu böyle rendeleyip mi yapıyorsunuz?
Efendim onu rondodan geçiriyorum.
Rondodan geçirip pişiriyorsunuz.
Evet. Evet. Bu da acı biber.
Amma da inceledin ha.
Bunu isterseniz et yemeklerinde de kullanabilirsiniz.
Aha, evet,
Rezil eder beni.
Kahvaltıda da yediğiniz öncelikle Böyle bir buranızda hafif bir yandı daha sonra oluyor.
evet. Yanma oluyor.
Umarım beğenirsiniz yani.
Bakacağız, bakacağız.
Vallahi sizin için her şeyimizle hazırlandık
Vallahi
Ay ne
ama umarım.
eline sağlık.
tatlısınız.
Hayatım sen her zaman çok güzel yaparsın da yaklaş. Bu biraz şeydir,
Bilmiyorum yani ben de.
Eyvah eyvah.
eleştirir.
Hoş dedi, çok şey anlatıyor ama bilemiyoruz. Bir tadına bakmamız lazım.
Sen oturur musun Sahra?
Geldim.
Serap Hanım bir isteğiniz mi var beyefendi?
Yo ben şey yaptım, Latife'ye bir şey söyledim.
Evet, evet. Okey, okey.
Küçük bir şey söyledim.
Okey, afiyet olsun.
Pekala, çok teşekkürler.
Efendim, sıkma nar suyumuz var, portakal suyumuz var.
Ya, ya.
Sıkıyorsunuz kendiniz.
Evet, sıkıyoruz, sıkıyoruz.
Böyle sıkıyor narı, portakalı.
Sıkıyoruz, sıkıyoruz, bardakları doldurup veriyoruz.
Bak burada kaymak da var, görmedin.
Kaymak da.
Evet.
Bal da var.
Ha, bal da var.
Bal da var. Artık burama geldi senin yaptığın eleştiri.
Evet. Bilmiyorum şu koşum.
Yeter.
Bilmiyorum. Tadına bakmadan şu koşum hiçbir şey söyleyemem. Evet, şu su böreğinden, şu koşum sana da şu kıymalı su böreği melek.
Güzel.
Latife. Ama şu kuşum.
Su böreğini kendi yapar.
Öyle diyorsunuz ama biraz kalın hamuru. Yani ben bilmiyorum yani.
Aa. Aa.
Hani ben bilirim su böreğinin tadını, Erzurum'daki su böreği,
Tabii.
Aa.
Çorum'un su böreği.
Ne diyorsun ayol sen?
Birazcık, bana birazcık kalın geldi ama ne diyeyim.
Aa, anne böyle işte beni rezil ediyor her yerde.
Siz bir de kıymayı bak, çok kavuruyorlar. Böyle kıymayı çok kavrulmadan kendi lezzetini pişerken içine ver.
Uyduruyor.
Evet, Serap Hanımcığım, nar suyumuz da geldi.
Ha Sernur Hanımcığım. Ay ne tatlısınız. Bu taze sıkılmış nar suyu.
Böreğin çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bu mevsimde diyor taze nar suyu olmaz diyor. Uyduruyor diyor ayol.
Beklemiş, beklemiş.
Hanımefendiciğim yok yok, taze taze.
Beklemiş gibi.
Biz onları Ortaköy tarafından alıyoruz, burada sıkıyoruz.
He.
Sizin için sıktık.
Anladım.
Merak etmeyin, hiçbir şey bayat değil.
He, anlıyorum. Ama biraz da
Melek abla nereden yani?
Hı. Bari sen idare et gözünü seveyim.
Allah bakacağız şöyle.
Bak bak.
Zeytini fırınlamak enteresan.
Bu hiçbir şey beğenmez Sernurcuğum.
Allah Allah.
Neyse.
Hanımefendi,
Şu koşun bir bak, zeytini fırınlamışlar.
evet.
Evet.
Ne bakayım?
Enteresan, zeytin fırınlanmış. Yani niye fırında?
Vardır bir enteresanlığı, fırınladı kız, ne yapsın?
Hani fırında niye pişer zeytin?
Niye pişmesin Serap? Aa, sen niye böyle oldun ya?
Yani hani kavrulur filan ama
Ya kardeşim şurada sana yalvardım, beni rezil etme. Benim çok iyi dostum, arkadaşım Sernur.
biliyorum. Yo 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 biliyorum biliyorum hepsini.
Ama oturur oturmaz beni kepaze ettin ya.
Ama zeytinin tadı gitmiş. Yani zeytini fırında pişirmişler. Bak
Bakıyorum şimdi.
Aa, canım Sernurcuğum.
Hemen bakıyorum.
Nasıl Serap Hanımcığım, beğendiniz mi?
güzel, güzel, güzel.
Aa.
Yani bir böyle güzel güzel ama yani güzel herhalde değil mi?
Yani güzel, güzel, güzel.
Okey, okey, tamam.
Yani yavaş yavaş bakacağız tatlarına.
Biber reçeli.
Bu böyle
Hayatım sen onu sofraya sakla.
Her şey şahane. Ama bak götürüyor.
Götürüyor çünkü maşallah.
Ha.
Şimdi bibere bakacağım.
Bu neye benziyor biliyor musun?
Hı.
Yemek programında kadınlar hem yiyorlar hem eleştiriyorlar. Olmadı bir diyorlar. Ona göre.
Ama bilmiyorum yani.
Sen bir tek kendininkinden başka hiçbir şey beğenmiyorsun.
Yani ben iyi yapıyorum tabii de Sernur.
Hı.
Şu limona.
Efendim tabii sizin gibi duayenlerin yanında bizim esamemiz okunmaz ama
Estağfurullah.
Utandın mı şimdi? Mahcup oldun mu biraz?
Estağfurullah da yani.
Hı. Ha, utandın mı biraz sen?
Estağfurullah da.
Ha.
Şu limona da bakayım bir.
bir bakın efendim, bir bakın.
Sanki böyle çok püre gibi yani limon.
Bir bakın. Bakın efendim.
Ben de yapıyorum böyle dilim dilim dörde bölüyorum.
Evet.
Anne rezil etti
Efendim
Biraz böyle.
beni.
ben onu cheesecake'lerde de kullanıyorum. Hatta bir siparişimiz vardı. Bir dakika hemen onu getirmeliyim.
Yani
Hakikaten kalkıp gideceğim şimdi ama yani.
ama meleğim yani o kadar met ettim, met ettim.
Serap Hanımcığım, bakın bu da limonlu cheesecake'imiz.
Efendim.
Sipariş olarak hazırladık, daha çıkarmadık.
Ha, anlıyorum. Üzerine bu şey limon sos reçelini döktünüz.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Sen nasıl yapıyorsun? Sen beceremezsin sen limonlu cheesecake.
Aslında benim bir cheesecake'im yok.
Ben yedim senin cheesecake'ini. Şimdi ben de başlamayayım seninkileri şey.
Yani mesela poğaça, bak şimdi çok sert. Yani kafama atacağım neredeyse.
Aa. Aa, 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 aa.
Bak bak bak. Hemen kırıldı. Yani böyle bir şey bilmiyorum ben.
Latife rezil etti beni bu kadın ya.
Ya Melek dedim dedim burası mı yani? Günlerdir bana Sernurunyeri, Sernur'un yeri.
Gördün mü bak? Aşk olsun sana.
Ya bilmiyorum Melek neler var neler var. Ben bir hazırlayayım size evde şekerim.
Ya sanırsın ki yemekteyiz
Olmaz. Yok
Yani hayır.
programındayız yani.
olmaz yani.
Poğaçanın
Biz ne poğaçalar
Aa.
yağsız olmaz. Ama onlar şey, mayayla yapılan yani
yapıyoruz yani. Yani.
Ya Latife,
pastane poğaçası olur.
Ama ben çok iyi.
şurada yalvarmadım mı kapıda ya arkadaşım dedim, ne olur dedim, iki güzel laf söyledim. Tamam Meleğim sen merak etme dedi. Şu yaptığına bak bana ya.
Yani çok sabah sabah hakikaten hiçbir şey de yemedim. Hazırlandım, geldim buraya ben. Böyle bir şey.
Aa, seni kafanı sokarım şu kahvaltıların içine. Ben delireceğim.
Bırakmayın.
Kapat şunu biraz devir, kapat.
Bugün biz Sernur'un yerindeyiz. Sernur Bodrum Ortakent'te, Yalıkavak yolunda kendi işletmesi var. Melek bayılıyor Sernur'a. Sen gel seni Sernur'a götüreceğim diyor. Bugün Sernur'a geldik. Müthiş. Çok güzel bir pişi yapmışlar. Buna bayıldık. Daha henüz tadına baktırmadım herkese. Ben yedim baktım. Börekleri güzel, poğaçaları güzel, çeşit çeşit reçelleri var. Ben tabii Sernur, kadın işletmeci benim için çok değerli.
Evet.
Çok zor bir şey kadın olmak değil mi?
Çok, çok, çok. Bütün yük omuzlarınızda ve tek başınıza mücadele veriyorsunuz.
Tabii ki.
Hakikaten oldukça zor ama keyifli.
Çok keyif almasak yapmayız.
Keyifli. Tabii.
Ben sizleri çok takdir ediyorum.
Sağ olun efendim. Sizin gibi duayenden bunları duymak hakikaten çok güzel.
Çok zor. Aa, estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Estağfurullah. Şimdi bir ödülü var.
Evet.
Altın Örümcek.
Altın Örümcek. Evet, Altın Örümcek'te turizmin Oscar'ını almıştım.
Oscar'ı almışsın. Evet.
Bir dönem Salva Beach Club isimli işletmem vardı ve orada Rixos, Richmond, Richmond Noah gibi devlerle finale kalmıştık.
Hı hı.
Ama akabinde sağ olsunlar bizi bu ödüle layık görmüşler.
Seçtiler.
Tabii bu benim için çok önemli bir şey.
Çok değerli.
Yani parayla satın alınamayacak.
Asla. Çok değerli bir ödül.
Hakikaten güzel bir şey. Evet, evet.
En güzel ödüllere layıksın. Ay bir de size bu arada ne göstereceğiz biliyor musunuz?
Bahçemizden.
Bahçeden söyleyin bakayım bu nedir?
Evet.
Eminim bilemeyeceksiniz.
Bunlar da çiçekleri.
Evet, şu güzelliğe bakın siz.
Bilin bakalım bu ne?
Evet, bu efendim ben bu nedir biz bilmiyoruz dediğinizi duyuyorum. Bu aslında karista meyvesi. Güney Afrika'da yetişiyor bu. Çok enteresan tropik bir meyve. Burada da yetiştirebilmenize şaşırdım ben.
Evet. Böylece yeniliyor.
Acayip lezzetli.
Evet.
Hafif mayhoş. Bu özellikle ben yurt dışında buna natan eriği de diyorlar. Bir çeşit erik. Çok da kolay yetişmiş burada. Ilıman iklim ister çünkü.
Bahçenin bütün noktalarında var.
Her tarafında var.
Onlardan hatta çok güzel reçel de olabiliyor.
Reçel için çok kullanırlar.
Reçel için evet.
Reçel confectionery denilen böyle bunu özellikle şekerleme gibi yapıp meyvelerin üzerine böyle kırmızı kırmızı koyarlar.
Aa, süper olur.
Buna bayılırlar. Bu meyve o pastayı aldırır yani. Bu karissayı çok beğendim.
Süper olur.
Çok lezzetli. Çiçeği hele hepsinden güzel.
Mis gibi.
Mis gibi kokuyor. Ihlamur var içinde, gül kokusu, her şey var içinde.
Evet, çok.
Bugün bizleri ağırladınız. Çok teşekkür ederim.
Efendim bizlere onur verdiniz. Yani burayı şereflendirdiniz. Her zaman bekleriz.
Biz şeref duyduk.
Her zaman bekleriz.
Biz şeref duyduk. Oy, biz şeref duyduk.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok tatlı.
Çok mersi.
Bütün hanımları, kadınları çok seviyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, buraya herkesi bekliyoruz.
Evet.
Çok tatlı.
Bodrum'dan selamlar, sevgiler.
Selamlar, selamlar.